Hello everyone, it's Phonics Time with Ms.Kayan. Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda kısaca phonics konusuna değinmek istiyorum. İngilizce'deki alfabedeki harflerin sayısı 26 ancak çıkardıkları sesler 44 olarak biliniyor. Bu nedir? Yani bizim Türkçedeki alfabede olmadığını söylediğimiz sesler aslında İngilizce'de var. Ancak aynı şekilde yazılmıyor olabilirler. Örneğin İngilizce'de sesli harflerin hem short vowels hem long vowels olanları var. Ne demek istediğimi hemen anlatmak istiyorum. Mesela A. Alfabedeki harfin ismi A ancak çıkardığı ses iki farklı ses çıkarabiliyor. Short vowels yani kısa olduğu zaman e, e, e. Uzun olduğu zaman aynen alfabedeki ismi gibi A. Örneğin bag, B, E, G, bag. Çocuklara öğretirken böyle öğretiyoruz. Buna da blending diyoruz. Yani sesleri bir araya getirip sonra birden söylemek gibi. Ancak alfabedeki A ses harfinin aynı zamanda uzun çıkardığı bir ses var. O da A. Yani burada E, burada A. B, A, K, bake gibi. Aynı şekilde E harfi içinde alfabede şarkısını hatırlayalım. A, B, C, D, E, F, G, E harfi. Short vowels olduğu zaman yani kısa söylendiği zaman aynen Türkçedeki E harfi gibi E sesini çıkarıyor. L, E, G. Leg, leg. Elephant'ta da öyle. Elephant. Ancak uzun olduğu zaman yani long vowel olduğu zaman alfabedeki söylenişini çıkarıyor. I gibi. L, I, K, leak. Biz çocuklara şey öğretiyoruz mesela iki E harfi yan yana geldiği zaman I sesi çıkarırlar. Aynı şekilde I. Long I, short I. Kısa olduğu hali yani short vowel iken I sesi çıkarıyor. B, I, G, big. Ancak uzun olduğu zaman I sesi çıkarıyor. I, S, ice. Aynısı U harfi için. Kısayken yani short vowel olduğunda A, A, A sesi çıkarıyor. Up, umbrella gibi. Ama uzun haldeyken U şeklinde bir ses çıkarıyor. Yani unicorn, university, uniform gibi. Aynı şekilde O harfi. O, O, O. Mesela on sesi kısayken A gibi çıktığı zaman, iki tane olduğu zaman U sesi gibi çıkarabiliyor. Mesela book gibi.
Gelelim sessiz harflere. Sessiz harflerde de pek çok çeşitlilik var. Yani o 26 harfin dışında çıkardığı sesler. Mesela İngilizce'de Ş harfi yoktur derler. Ç harfi yoktur derler. Ben de var olduğunu söylüyorum. Harf olarak belki birebir örtüşmüyor. Ancak bizim mesela altına nokta olarak koyduğumuz Ç sesi, Ç harfi İngilizce'de belki bu H sesiyle veriliyor. Yani C'nin yanına H sesi geldiği zaman biz onu Ç gibi okuyoruz. Chair, cheese, chocolate gibi. Aynı şekilde Ş ve Ş harfinin altına nokta koyuyoruz. İngilizce'de S'nin yanına H harfini koyduğumuz zaman, yani H harfini, Ş sesini çıkarıyor. She, shop, shoes gibi. Bir de bossy R'ımız var bizim. R harfi yani R sesi yanına geldiği sesli harfi Ö haline getiriyor. Örneğin girl, her, fur. İşte böyle. Bundan sonraki phonics derslerimizde bu konulara değineceğiz. İzlemeye devam edin.